Değerli başkanımız Sayın Hüseyin Sarı, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ekrandakiler lütfen görsünler. Erdek Meydanı'nda Photoshop yok. Kamera aldatmacası yok. Kopyala yapıştır yok. Erdek Meydanı'nda Hüseyin Sarı sevgisi var. Değerli gençler, değerli arkadaşlar, sevgili Erdekliler, inanılmaz bir seçim yaşıyoruz. Her gün meydanlarda, televizyon ekranlarında sanki dizi film izler gibi kaset yayınları izliyorsunuz. Türkiye kasetlerle dizayn ediliyor. Ve on iki yıldan beri bu ülkeyi yöneten başbakan da bu kaset dizaynından şikayet ediyor. Sevgili Erdekliler, on iki yıldan beri bu ülkeyi kim yönetiyor? Başbakan yönetiyor. Peki bu kaset dizaynları yapılırken bugüne kadar sesinizi neden çıkarmadınız? Neden yasal işlem yapmadınız? Kasetler size dokununca mı şikayet etmeye başladınız? Meydanlarda bugüne kadar, ekranlarda tek devlet, tek devlet diye bağıran Sayın Başbakan, bugüne kadar devletin adını söyleyemezken söyledi. Bu paralel devletmiş. Peki bu paralel devleti kim kurdu? Bugüne kadar bu paralel devleti görmediniz mi? O zaman nasıl başbakanlık yaptınız? Değerli sevgili Erdekliler, öyle bir seçim ki bu seçim sadece belediye başkanlığı seçmiyoruz. Yerel yöneticileri seçmiyoruz. Bu seçim sonuçları Türkiye'nin gelecek on yılını belirleyecek bir seçim olacak. Ama bunlarla ilgili herhangi bir konuşma yok. Ülkenin sorunlarıyla ilgili herhangi bir konuşma yok. Varsa yoksa her gün tape. Peki bu tapeler montaj olduğu iddia ediliyor başbakan tarafından. Montaj ne demek? Montaj değişik zamanlarda çekilen görüntü ve seslerin yayına sunulması demek. Peki bunun içeriğine itirazınız var mı? Siz bu konuşmaları yapmadım diyebiliyor musunuz? Siz evinizdeki paralar benim değil diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Montaj. Peki bu konuşmalar kime ait? Sayın Başbakan'a ait. Değerli arkadaşlar, sevgili Erdekliler, gerçekten önemli olan bu seçimde Türkiye'nin ekonomisi konuşulmuyor. Türkiye'nin yatırımları konuşulmuyor. Kim sorarsa bu paralel yapı Türkiye'nin ekonomisinin önünü engellemek için yapılmış. Peki bugüne kadar beraber kasetler çekmediniz mi? Bugüne kadar Düzmece kurmaca mahkemelerle suçsuz yere, haksız yere yüzlerce insanları, değerli kıymetli bu ülkenin insanlarını içeride tutmadınız mı, hapsetmediniz mi? Peki şimdi ne diyorsunuz? Şimdi diyorsunuz ki bak bu davalar da kumpastı, düzmeceydi. Peki bu davalar ortaya atıldığında Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu hukuki bir dava değildir, bu siyasi bir davadır dediğimizde, bu davanın savcısıyız dediğimizde siz avukatı olmadınız mı bu davaların? Peki o zaman, o zaman bu davalar yürürken susun, sesinizi kısın, konuşmayın, yargıya müdahale etmeyin demediniz mi? Bugün ne diyorsunuz? Bu yargı paralel yapının yargısı. Ne zaman? Sizin evinizdeki paralar ortaya çıkınca, sizin ihaleleri dağıttığınız ortaya çıkınca tapeler bana ait değil diyemiyorsunuz. Evet, müdahale ettim. Niye? Ben böyle uygun gördüm. Böyle bir ülke, böyle bir ülkede adaletten bahsedilebilir mi? Şu anda on iki yıllık A K P iktidarında devlet çökmüştür, adalet çökmüştür, hukuk iflas etmiştir. Peki hangi partiye oy verirseniz verin, hangi partili olursanız olun, yarın mahkemeler işiniz düştüğünde, mahkemelerde davanız olduğunda güvenebileceğiniz tarafsız ve bağımsız yargıdan bahsedebilir misiniz? Bahsedemezsiniz. Niye? Çünkü, çünkü bugün ülke yönetenler bugüne kadar haksızlıkların ve hukuksuzlukların olduğu bir ülkede başbakanlık yaparken, susun yargı görevini yapsın derken, ucu kendine dokunduğunda mahkemelerin hakimlerini, savcılarını sağdan sola atmaya başladı. Niye? Kendisiyle ilgili yolsuzluklar ortaya çıkınca. Şimdi bu yolsuzlukları araştıracak hakimler, savcılar ortadan kaybolduğunda veya dağıtıldığında yarın suçsuzluklar ortaya çıkacak. E biz yapmadık. Peki paralar nereden geldi? Kasalar nereden geldi? Para sayma makineleri nereden geldi? Peki bu meydanda hanginizin evinde para kasası var? Yedi tane. Hanginizin evinde para sayma makinesi var? Ayakkabı kutusu. Şimdi önemli olan ayakkabı değil, ayakkabının kutusu. Peki ayakkabı kutusunun içindeki milyon dolarlar ne içinmiş? İmam Hatip yapmak için. Peki evde dağıtıla dağıtıla bitirilemeyen otuz milyon euro o ne içinmiş? O da zenginlerin ve iş adamlarının fakirlere ve yoksullara dağıtması için zekatmış. Bakın.
Yani zannetmeyin ki başbakan bu otuz milyon euroları kendisi için saklamıyor. Bunu etrafında ülkede fakir fukara, garip kuraba, yoksul kalmadığı için evinde tuttu. Siz de zannediyorsunuz ki başbakan paraları kendisine ayırdı. Hayır. Ülkede yoksul kalmadığı için evinde tutuyormuş Sayın Başbakan. Evet değerli Erdekliler, gerçekten çok her seçim önemli, hiç kuşku yok. Ama bu seçimler mahkemeler bir kenara bırakılarak sanki o bugüne kadar ortaya çıkan yolsuzluklar eğer iktidar yüksek oy alırsa yolsuzluk yapmadığı ortaya çıkacakmış. Değerli arkadaşlar, bu bir mahkeme değil, bu seçim. Seçimlerle Türkiye'yi yönetecek veya ilçemizi yönetecek başkanları ve başbakanları seçiyoruz. Bizler mahkeme değiliz, sizler mahkeme değilsiniz. Yolsuzluklardan, hırsızlıklardan, haksızlıklardan hesap sorması gereken devletin yargısıdır, devletin hukuk sistemidir. Ama geldiğimiz noktada hesap sorması gerekenler görevden el çektirilmekte. Peki bizler seçmen olarak milli irade diye başbakanın sürekli vurgu yaptığı, milli irade üzerine siyasetini kurguladığı otuz Mart seçimlerinde yolsuzlukların olup olmadığını veya yolsuzlukları yapanlardan hesap soracak mıyız? Elbette soracağız. Elbette soracağız, sormalıyız. Çünkü, çünkü her ne kadar seçmen sizler mahkeme olmasanız da başbakanın buradan çıkaracağı sonuç şu. Eğer ben iki bin yedi, iki bin dokuz veya iki bin on bir seçimlerinin üzerinde yüksek oy alırsam yolsuzluklarımın üzeri örtülecek diyor. Ve meydanlarda bağırıyor. Diyor ki ey kardeşlerim, beni dövüyorlar, beni hırpalıyorlar, lütfen bana sahip çıkın diyor. Bir yasa dışı paralel örgüt var. Bir yasa dışı paralel örgüt benim evimi dinliyor diyor. Benim kriptolu telefonlarımı dinliyor diyor. E bugüne kadar da o paralel yapıyla beraber kol kolaydınız. Beraberdiniz. Beraber insanları hapsattınız. Beraber hukuksuzlukları yaptınız. Beraber kadrolaştınız. Ne istedik de vermedik dediniz. Siz dediniz. Şimdi şikayet. Şikayet yok. Değerli arkadaşlar, sandık önümüze geliyor. Bu sandıkta elbette A K P'den ülkeyi yolsuzluklara gömen iktidardan hesabını soracağız. Ama aynı zamanda ülkemizin gelecek on yıllarına da Cumhurbaşkanlığı seçimini de belirleyecek olan bu seçimlerde sandıkta görevimizi yapacağız.
Evet, gün gelecek, devran dönecek, gün az kaldı. Ama